İpek Halı Yıkama hem gücüne güç katıyor hem de hizmet ağını genişletiyor. Akdeniz bölgesinin ve Isparta'nın en büyük halı yıkama tesisine sahip olan İpek Halı Yıkama, her geçen gün bünyesine kattığı yatırımlarla adından söz ettirmeye devam ediyor. Halı yıkama sektörünün öncüsü İpek Halı Yıkama, müşterilerine kaliteli bir hizmet sunmanın yanı sıra bu kez de hizmet ağını genişletti. Yoğun istek ve talep doğrultusunda artık Eğirdir halkına da hizmet vereceklerini söyleyen İpek Halı Yıkama işletme sahibi Mehmet Kabaoğlu detayları Kanal otuz iki Haber'e anlattı.
Isparta halkı yeni getirdiğimiz makineye, kurutma odasına çok yoğun bir talep gösterdi. Bunun için Isparta halkına çok teşekkür ediyoruz. Ee, servis ağımızı genişletmemizde Eğirdir'den çok yoğun bir talep vardı. Bu zamana kadar çok girmek istemiyorduk ama kullandığımız makinenin sistemimize getirdiği rahatlıktan dolayı e, Eğirdir halkına da hizmet vermeyi e, salı günden itibaren başlıyoruz. Her salı ve cuma günleri Eğirdir'de olacağız. Kurutma odasının bize avantajı şöyle oldu. Biz e, sadece kış aylarında kurutma odası kullanırken şu an on iki ay bu odayı kullanabileceğiz. Odamızın tabii ki de özelliği çok hızlı kurutması, hızlı kuruturken de halıya herhangi bir zarar vermemesi. Aksine daha yumuşak bir e, halıyla karşı karşıya kalıyoruz kurutma odasından çıktıktan sonra. Salı günü aldığımız halıları cuma günü teslim edeceğiz. Cuma günü aldığımız halıları da salı günü teslim edeceğiz. Yani haftanın iki günü hem toplama ve hem de dağıtma işlemi yapacağız orada. Ee, sabah dokuz gibi servisimiz başlayacak Eğirdir'de e, salı günleri. Ee, akşam üzeri saat altıya kadar da e, servisimiz devam edecek. E, telefon numarası olarak herhangi bir değişiklik yapmadık. Aynı numaralardan halkımız bize ulaşabilecekler.